Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle size şunu söylemek istiyorum ki yeni bir arka fonla yeni bir video ile sizinle beraberim. Ama şöyle bir durum söz konusu. Sizin önerilerinize çok fazla ihtiyacım var. Arka fon konusunda bunu sevdiniz mi? Yoksa daha öncekilerden daha mı memnundunuz? Hangisini daha çok beğendiyseniz onu bana yazarsanız çok sevinirim. Çünkü sizin görmek istediğiniz yerde olmak istiyorum. Ve hızlıca videoma geçmek istiyorum. Bugünkü konuğum ve bundan önce başka bir videomda da yaptığım gibi ev eşyalarımdaki favori ürünlerimden bahsedeceğim. Gerçekten çok fazla favorim vardı. Sizler için en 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 sevdiklerimden bir demeç hazırladım. Hemen başlayalım isterseniz, bakalım hangileri favorilerim. <laughs> Evet, şimdi ilk öncelikle temizlik ürünü, mutfak ürünü ve ev eşyaları olarak bir üçe ayırdığım bir bölüm var. Şu anda ilk önce temizlik ürünlerinden bahsetmek istiyorum. İlk ürünüm, sizler de belki biliyorsunuzdur bilmiyorum ama Klorak markasının beyaz sabun kokulu inanılmaz güzel bir yüzey temizleyicisinden bahsetmek istiyorum. Kokusu bildiğiniz belki de tanıdık gelebilecek Tampa markasının diye bilinen açık deterjancılarda satılan bir marka. Bu da yeni Klorak markasının çıkarttığı beyaz sabun kokulu yüzey temizleyicisi. Gerçekten efsane, gerçekten çok güzel. Eğer bir kere denerseniz zaten müptelası olacağınıza eminim. Ve benim bu galiba ikinci kutum oluyor. Ve gerçekten görüldüğü üzere hala kullanıyorum ve çok beğeniyorum. Daha sonra ikinci ürünüm ise Klorak markasından devam etmek istiyorum. Duşakabin temizleyicisi. Zerrin neden duşakabin temizleyicisini anlatıyorsun gerçekten diye soran olabilir. Bunun nedeni ise şu, ben bunu duşakabinlerden çok çeşmeleri, yani o gümüş diyebileceğim, yani o inox görüntüsüne inanılmaz güzel gelen bir ürün olduğu için. Açıkçası söylemek gerekirse ben çok fazla bunları duşakabinimi temizledim mi derseniz inanın sayısını hatırlayamayacak kadar azdır. Ama çeşmelerimi, özellikle lavabolarımızı, yani bu lavabonun içerisinde hani gümüş rengi olan, inox şeklinde bir rengi olan lavabolar için oluyor ya, onlar böyle hep dalga dalga kalır, su lekeleri kalır. İşte bu ürün onlar için çok çok güzel. Yani ben bunu kendi kendime öyle keşfetmiştim ve gerçekten inanılmaz güzel bir ışıldayan ve yüzey sahibi oluyorsunuz. Mutlaka deneyin diyorum sizler için de. Duşakabin diye düşünmeyin. Bu benim kullandığım alanlarda çok başarılı.
Resmen sponsor reklam gibi oldu ama gene Klorak markasının fayans ve ders temizleyicisinden bahsetmek istiyorum. Bu ürünü de şöyle anlatmak istiyorum. Hani fayansların arasında bazı böyle kirler oluyor ve biz bayanları çok rahatsız eden bir şey. O sararıklıklar, görüntüler. Bunlara çok çok iyi gelen muhteşem güzel bir ürün gerçekten. Eğer bir kere kullanırsanız çok memnun kalacağınıza eminim. Sadece şöyle bir dipnot, çok güzel kokmuyor. <laughs> Sonra temizlik ürünlerimde son ürünüm ise Ersa markasının, bilmiyorum biliyor musunuz bunu ama elden satılan bir marka bu. Genel temizlik ürünü. Ve bunu bana annem kendisi yaptığı için o bana hediye etmişti. İnanılmaz güzel bir koku. Yüzey temizleyicisi olarak kullanabiliyorsunuz. Toz alırken, cam silerken, deterjan, yani çamaşırlar için bir deterjan görevi göstermek için gerçekten efsane bir ürün. Mutlaka denemelisiniz. Bu da ayrı güzel bir ürün. Şimdi hemen mutfak bölümüne geçmek istiyorum. Mutfak bölümümde ise böyle bir küçücük bir üründen, aparattan bahsetmek istiyorum. Bunu belki birkaç yerde görmüşsünüzdür. Belki size çok dandik bile gelmiş olabilir. Bu böyle mesela bir patates, elma, herhangi bir şey dilimlemek için kullanıyorum ben. Normalde patatesler, salatalıklar, kabaklar birçok şey alanda kullanılabiliyor ama ben en çok meyve sunumlarımda kullanıyorum. Gerçekten bu ayın benim için favori ürünü oldu. Çünkü elimden geldiğince her şeye böyle güzel şekiller vermeye başladım. Evimdeki dekor ürünlerine. Bu ürünümden şöyle bahsetmek istiyorum. Bu gördüğünüz tabağı ben Bernardo'dan almıştım. Ama bu gördüğünüz kozalakları ise bizim dedemizin bir böyle bahçesi vardı. Onun kozalaklarını aldım. Altın sarısına boyadım. Ve bu şekilde altın sarılı detaylı bir tabağın içerisine koyup böyle bir dekor elde ettim. Gerçekten çok güzel ve gösterişli, yani böyle zengin görünümlü bir görüntü olduğunu düşünüyorum ve gerçekten benim için favori oldu. Hatta bunu kendin yap projesi olarak yayınlamak istemiştim. Ama hastalığım sebebiyle birazcık ertelenince ben de son halini sizlerle paylaşmak istedim. Favori ürünlerimden sonuncu favori ürünüm ise belki bazılarınızın bildiği bu şekilde bir ayna görünümlü tepsiler. Peki ben bunları ne yapıyorum derseniz, sizlerin de bilebileceği gibi, daha doğrusu tahmin edebileceği gibi üzerine bir sürü objeler koyuyorum. Bazen bu kozalaklarımdan koyuyorum, bazen cam aksesuarlar koyuyorum. O kadar güzel şekil alan bir şey ki ister dekor olarak kullanın, isterseniz gerçekten işlevine göre tepsi olarak kullanın.
Benim çok çok beğendiğim bir ürün oldu kendisi ve bu aralarki favori ürünüm bu. Genelde görsellerimde falan kullanmaya başladım. Çünkü çok hoşuma gidiyor gerçekten. Çok böyle daha derin bir görüntü veriyor bütün objeler içerisinde. Benim favori ürünlerim bu şekildeydi. Kısa tutmak istedim. Sizleri çok sıkmak veya boğmak değil niyetim çünkü. Ama hastalığımın da verdiği bir sebebiyet. Ama kısa da olsa size videolar paylaşmak, sizinle etkileşim halinde olmak istiyorum. Ve beğendiğiniz ürünlerle ilgili gene bana yorumlar kısmına sorularınızı sorabilirsiniz. Her zaman bekliyorum. Gerçekten de bunu da belirtmek istiyorum. Sponsorlu herhangi bir reklam değildi. Tamamen benim Mart ayı içerisinde kullandığım, en çok severek kullandığım ev bölümü, ev ürünlerim konusundaki en favorilerimdi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve beğenmeyi ve benimle kalıp abone olmayı lütfen unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. <laughs>